Geldiniz. Sizlerle beraber sizlerin de çok istediği oyunlardan bir tanesi Fortune of Giza oyunundayız. Toplamda iki bin liralık bir kasamız var. E, altı adam farmlarla başladık. Bakalım yavaş yavaş beti yükselte yükselte gideceğiz sizlerle beraber. Umarım bol free spinli, bol kazançlı bir oyun geçiririz. Sizlerle beraber kasamızı katladığımız bir oyun olur. E, biliyorsunuz Fortune of Giza oyununda Dog House'un benzeri bir oyun denebilir abi. Neredeyse zaten şeyler de çok benziyor bu arada. Yani free spin toplaması falan da çok benziyor. Eğer bir free spin girebilirsek sizler de çok rahat görürsünüz. Sizlerin de oynadığı bir oyundur diye düşünüyorum. Tamamen tahmin ediyorum tabii ki. üç tane bonus gerekiyor free spin girebilmek için. Onlar da bir, üç ve beşinci kolonlara geliyor. sekiz adam free spinimiz hayırlı olsun. Şimdi bizlere kaç free spin vereceğini burada yazacak abi. Aynı Dog House mantığı birebir diyebilirim. Saymadı o on üç falan mı? Burası on iki mi? On üç. Tam da tahmin ettiğim gibi çıktı. Bakalım. Bol çarpan bizler için çok önemli. İs üç bizler için çok önemli. Tabii de Allah'ın cezası, Allah'ın belası, Allah'ın belası. Allah razı olsun. Bir tane çarpanla oyunu bitirdik. Çok. yüz sekiz lira. İyi. Kafidir, kafidir. Güzel, dokuz liradan da getir.
on iki var bu sefer. Güzel bir oyun bu arada. Dog House'u da çok sevdiğim için bu sadece birazcık daha eski tip geliyor. Birler Birliğin de bence e, şeye göre daha düşük. Dog House'a daha düşük. Sevdiğim bir oyun kesinlikle. Kazandırmasını çok isterim. iki bin lirayı şurada dört bin lira yapsak bile böyle çok hani sevinirim. Sizlerin de çünkü istediği oyunlardan bir tanesiydi şansım böyle çok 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 fazla zorlayıp parayı da sıfırlamak istemem asla. Ama bol free spin'in geçmesi bizler için daha değerli. Tabii üç beş bir şey de versin ki izlerken eğlenebilelim. Free spin'le bol bol görebilelim. Hiç denk geldi mi bilmiyorum. Gerçekten böyle bir para yüklediğinizde bir kere bir de free spin'e giremeden oyun, yani parayı bitirirseniz eğer sarmıyor, tekrardan bir yatırım yapasınız gerek, gerek geliyor. Yani o yüzden önemli şey bana sorarsanız eğer free spin'e girmek kazanmaktan çok gerçekten eğlenmek, o heyecanı yaşamak daha önemli zaman zaman diye düşünüyorum. Sizler de ne kadar katılırsınız, bana katılmazsınız bilemem ama free spin'e girmek gerçekten para kazanmaktan zaman zaman daha değerli. Ha girip de o dönme sitesinde Rozco ayrı bir şey tabii, ondan bahsetmiyorum çok fazla ama ya en azından bir heyecan oluyor free spin'e girdiğinde o zaman kazanabilecek miyim acaba, zengin olabilecek miyim ha? <laughs> Şu on liradan birazcık az bir yapalım ya. Davatalım. Ev on liradan da bir free spin'im var burada. Var var. Var var var. on üç vardı. on üç güzel. on üç severiz. Çok güzel lan. İlk spin'de iki tane üç x var ya, müthiş oldu da. İkinci kolunu da erken atar mısın? Hadi be oğlum. Hadi lan. <laughs> Neydi? Ne uğraştırdın ya? Çok güzelsin işte şu an. Şu an çok güzelsin. Müthiş abi. Çok fazla üç x var. üç tane üç x var. Uf. Hala da iki x atıyor. dört spinimiz var. Lütfen premium sembol ver. Lütfen premium sembol ver. Lütfen premium sembol ver.
iki yüz kırk beş lira, üç bin üzerine çıktık. Bağlamadı premium sembol ya. Lan son spinde de bağlamadı şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz ya. iki bin altı yüz elli yedi lira iyi güzel de. Daha güzel bir kazanç beklerdim açıkçası. Yani üç binin üzerindeyiz. Devam mı on lirada? Ama on ikiye falan da çıkarız belki, duruma göre bakarız ya. on lira bu oyunda kendimi şanslı hissettiğim betlerden bir tanesi bu arada. Her oyunda bilmiyorum farklı farklı böyle betlerim var abi. Bazı balıkçılarda mesela on iki buçuk liralık buçuk betlere bayılıyorum daha doğrusu. Obsidian buçuk işte yirmi, yirmi iki buçuk muydu? yirmi iki buçuk, on iki buçuk müthiş betler. Deron geçirdik. Bu arada beş bin, altı bin küsürü X pardon. Maksimum ödemesi yazıyor zaten yukarıda. altı bin yedi yüz elli X. Sanırım çok yüksek bete çıkmaya gerek yok ya. Gidelim mi on altı on sekiz falan? What? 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 Hiç gerek yok ya sanırım. Ben yapalım. What? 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 Gerçi çok çabuk geliyor. Girmedikten sonra bir de üzüyor seni üstüne. Baksana dört bin yedik mesela. What? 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 Daha küçük miydi oyun ya? What? Harbi bir verdi on aldı.
Bir laşın artık. Çift oldum yemin ediyorum ya. Esin Allah belanı vermesin ya. Bu kadar bonus gösterip de free spin'e giremeyen. En sıçayım da. iki yüz on sekizden girdik. İspi çok az. Uf. Çarpan yok. Çarpan yok. Çarpansız biter mi? İkinci kovan acil. Çağırmazdım acil olmasa lan. Çağırmazdım acil olmasa lan. Bon spin'de attı. üç x'e bak. Şunu var ya erken atsak geri zekalı oyun. on yirmiye gitmeyelim bence, ondan devam. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Selametle abi. Her oyunda kazanacağız diye bir kaide bulunmayabiliyorsunuz. Şans oyunlar oynuyoruz daima, bunu da söylüyorum sizlere. Sizler de o yüzden bunu dikkate alıp oynamanızda fayda var. on liralık pet ama şanslı geliyor bana buradan. Bakalım bir kez daha girebilirsek belki toparlayabilir. on sekizden sıçtık batırdık zaten.
Olsun. Sağlık olsun, beni izlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür. Nice. Ulan son spin kala geldi. Son spin kala. on bir. Yine on bir. Sen çarpanla güzel başladık da. Üçüncüyü de atlan üçüncü kolona. Abi sevindiğimiz yere bak, yetmiş dört lira verdi on liradan. Ben beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolarını like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.